Doktor!
Sen benim çalışanımsın. Sen benim hizmetimdesin ve asla muhatabım değilsin.
Görünmez olduğumu unuttunuz.
Dikkatli konuş lan. Senin karşında kibarcık manitan yok. Bu iki etti. Ne iki etti lan?
Sakın üç etmesin Mert.
Sen bu evin bir çalışanısın. Ömer'in arkadaşı değilsin.
Siz de ben de ne duyduğumu biliyoruz.
Sen duyduklarına fazla anlam yüklemişsin küçük kız.
Küçük zavallı bir kızı mı gözünde büyütüyorsun Gülfem?
Ne yapıyorsun? Bütün gün bu odada onun kirlilerini temizleyerek ne yapıyorsun? Bu muydu senin dileğin? Ben büyüyünce Gülfem Sipahi olacağım diyen o kız nerede? O olmak isterken yanlışlıkla hizmetçisi mi oldu? Hayır. O kız hala burada.
Güllerin Savaşı yeni gününde yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.
Kızın adı ne? Hicran. Hicran.
Bu sanatı öğrenmeyi ne kadar çok istediğini biliyorsun. Kabiliyeti var, ruhunda da var.
Sait büyüdü artık. Evlenip evinin kadını olma zamanı geldi de geçiyor bile.
Nazif oğlumuz Hicran kızımızı görmüş, beğenmiş.
Ben evlenmek istemiyorum.
Oğlum koskoca kutlu olduğun ya damat oldu.
Oğlum birine ait olmaya alıştıysa bana da alışmaktan başka çare kalmıyor.
Yalıyı güneşin yedi rengiyle boyayın. Vitray.
Bu işin erbabına gideceksiniz. Sait Usta.
Evet. Sana bakan herkesi kıskanıyorum.
Hicran!
Bana bundan sonra anne demeyeceksin.
Ne diyeyim peki sana? Ne diyeyim?
Bana Artık Hicran De. Eylül'de Kanal D'de.
Biraz değişik bir adam. Biraz serseri bir tipi var. Hani böyle tutunamamış da bir tutsa bırakmayacakmış gibi. Şimdi baktığında bir işi yok. Boşanmış. Bir gelecek desen o da yok. Romantik de değil. Hatta kaba. Anne, ben aşık oluyorum. Bu berbat adama çok fena aşık oluyorum. Şimdi böyle yaslasaydım başımı omzuna, sana Poyraz'ı anlatsaydım. Sen uzak dur o serseriden deseydin. Ben ağlasaydım, sen bana kıyamasaydın. Keşke bunları babama da anlatabilseydim.
Hadi anlat bakalım. Kimsin sen?
Polistim ben. Şimdi yalnızca oğlunu geri almaya çalışan bir babayım.